Herkese merhaba, Yeşim Demir ben. Bugün başarı üzerinde çok etkili olan 3T kuralından bahsetmek istiyorum. Özellikle kendi hayatımda uyguladığım. 3T: tavır, tarz ve tutku. Şimdi her ne için bir hedef belirlediyseniz, bu ister iş hayatınızda olsun, ister özel hayatınızda olsun, öncelikle bir tutkuya sahip olmalısınız. Hedefinize varmak için, o hedefe ulaşmak için çabalamalısınız. Öyle bir tutku olmalı ki o eğer sizin için doğruysa ve gerçekten istiyorsanız tutkuyla o hedefe ilerlemelisiniz. Sonra bir tavrınız olmalı. Olaylar karşısında bir tavır sahibi olmalısınız. En sonda da mutlaka bir tarzınız olmalı. Yani o işte o videoyu gören ya da o işi gören kişi demeli ki bunu o yaptı. Öyle bir tarz sahibi olmalısınız. Altınıza hani nevi şahsına münhasır, imzanızı atabileceğiniz işler olmalı. 3T, bunu ben uyguluyorum. Tavır, tarz ve tutku. Şaşmaz. Sevgiyle paylaştım.